Yukarıda gamepad ve klavye ikonları mevcut. İstersek bunları kullanabiliriz ama biz klavye ve mouse bağladığımız için buna ihtiyaç duymayacağız. Böyle bir oyunu telefonda oynayabilmek aslında büyük bir devrim diyebilirim. Bu oyunu şu andaki bilgisayarlar bile neredeyse düzgün, son yüksek kalitede oynatamadığını düşünürsek, yani yüksek donanımlı bilgisayarları bir kenara bırakıp normal evimizde kullandığımız standart bilgisayarların bu oyunu çalıştıramadığını düşünürsek, böyle bir oyunu telefonla oynayabilmek, hele ki üç, iki üç senelik bir telefonla oynayabilmek gerçekten büyük bir e, devrim diyebilirim. Tabii ki şu anda test aşamasında, beta aşamasında sayılır. Çok da e, stabil olmayabilir. Fakat ileriki dönemlerde e, bu teknolojinin çok daha ilerleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki Allah alem. E, fakat ileride e, çok yüksek donanımlara ihtiyaç kalmadan e, bu şekilde oyunların e, her ortamda oynanabilmesi mümkün olacak gibi gözüküyor. Continue diyerek offline oynayalım. Şu anda oyunu aslında P C ortamında nasıl oynuyorsak aynı o şekilde oynayabilir durumdayız. Tamamen P C ortamında oynadığımız oyun şu anda cep telefonumuzda hazır durumda.
These are homes. People lived here. Lives were destroyed today.
We can rebuild, but we can't replace the lives that were lost.
Evet. Grafik kalitesi oldukça
Sabal, what is it?
güzel. Tabii ki bunun internet hızımızla da alakası var.
But Amita said
Gayet akıcı bir şekilde oynanabiliyor.
We cannot let them down. Rescue the hostages, brother.
Evet. Oldukça başarılı diyebilirim. Gördüğünüz gibi takılma mevcut değil. Görüntü kalitesi gayet yüksek olmasına rağmen. Tabii ki dediğim gibi bunun internet hızımızla da birebir bir ilişkisi var. elli altmış megabitlerden aşağı oynamamız durumda, durumunda bu kadar net bir görüntü elde edemeyebiliriz. Evet. Hele ki klavye ve mouse'da bağlayınca tamamen bir P C ortamı oluşmuş durumda. Bu görüntüyü büyük bir ekrana da yansıttığımızı da düşünürsek bilgisayar kullanmayı tamamen ortadan kaldırabilecek bir sistem gibi gözüküyor GeforceNow sistemi. Gördüğünüz gibi. Evet. Oyunun ayarlarına bakalım. Şu anda video ayarları custom modunda. Ultra yapalım. Evet, ultra ayarlarda oynuyoruz şu anda.
Has needs to kill Pagan and all his
Gayet yine akıcı. Ultra olması telefonumuzun donanımını ilgilendiren bir durum değil. Tamamen donanım kullanımı Nvidia sunucularında olduğu için bu bizi etkilemiyor. Fakat internet hızımız burada öne çıkıyor. İnternet hızımız ne kadar iyiyse bu veriyi, bu oyun akışını daha stabil bir şekilde alacağımız için internet hızımız önemli bir faktör. Evet. Gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. P C'de oynamayla hiçbir farkı yok. Hele ki klavye ve mouse bağlı olduğu için. Evet. Başka bir oyunda deneyelim. Metro Redux deneyelim.